Cümleten selamünaleyküm sevgili dostlar. Bugün günlerden pazar. Bu işe yeni girecek olan arkadaşlara söylüyorum. Vay cumartesimiz vardı, vay pazarımız vardı. Ya haftada bir gün, iki gün neyse tatilimiz vardı. Bunları unutun arkadaşlar. Bu işe giriyorsanız cumartesinizde, pazarınızda böyle işte. Evet, durumlar böyle. Kısa bir bilgi vermek istiyorum yine. Öncelikle biz tabii bu hayvanlar doğadaki haşerelere, canavarlara karşı korumasız olduğu için hep yere bakıyorsunuz. Ama kışın gelmesiyle beraber yırtıcı hayvanların da doğada bulabildikleri besin azaldığı için alternatif av seçeneklerine başvuruyorlar. Dolayısıyla e, dün değil evvelsi gün bir tane tavuğumuzu Akdoğan dediğimiz büyük yırtıcılardan, yani şahin, kartal benzeri bir hayvan. Bayağı büyük bir şey. Bir anda tavuğumuzu aldı gitti. Yani bu tavuk yumurtlayan bir tavuktu. Büyük bir tavuk. Demek ki e, kazlarımızı da alabilir. Tabii şimdi e, tavuğu yedikten sonra da alternatif ne alabilirim diyerekten de kazların üzerinde de iki gündür dolanıyor. E, onun için sizlerin de merada olan arkadaşlarımıza özellikle ya da açıkta besleyen arkadaşlarımız için dikkat etmelerini öneriyorum. Cümleten herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Selametle kalın.